أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن واعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسي فاعتصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. وليكون من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. ثم بدأ لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Felemma ne zaman ki semiat işitince bimekrihinne o kadınların düzenlerini erselet haber gönderdi ileyhinne kendilerine. Ve'tedet yerler hazırladı lehunne mütekka'a oturup dayanacakları yerler hazırladı. Ve atet eline verdi kulle her vahidetin birinin minhunne sikkinen o kadınlara sikkinen bıçak. Ve kâlet dedi ve kâlet uhruc dedi çık aleyhinne karşılarına. Felemma böylece onlar re'eynehu onu görünce ekbernehu büyüttüler ve katta'na kestiler eydiyehunne ellerini ve kulna dediler ki haşa tenzih ederiz lillahi Allah'ı ma değildir hâzâ bu beşeren bir beşer. İn hâzâ illa ancak melekun bir melektir, kerimun şerefli bir melektir. Ne zaman ki o kadınların düzenlerini işitince kendilerine haber gönderdi, oturup dayanacakları yerler hazırladı ve her birinin eline bıçak verdi ve çık karşılarına dedi. Böylece onlar onu görünce gözlerinden büyüttüler, ellerini kestiler ve dediler ki Allah'ı tenzih ederiz. Bu bir beşer değildir, bu ancak çok şerefli bir melektir. Kalet dedi ki فَذَٰلِكُنَّ işte budur اَلَّذ۪ي lumtunneni beni ayıpladığınız fihi kendisiyle وَلَقَدْ andolsun ravettuhu ondan almak istedim. An nefsihi ben murad almak istedim. Fe'teseme o ise korudu. Ve le'in şayet lem yef'al yapmazsa ma amuruhu kendisine emredeceğimi leyuscenenne andolsun zindana atılacak ve veliyekune olacak, ne olacak? Mines sâgirin küçük düşürülenlerden olacak. Zavallı kadın kendisi küçük, kendisini küçültüyor, haberi yok. Allah katında en büyük insanı. Dedi ki kendisi dolayısıyla beni ayıpladınız işte budur ve andolsun ben ondan murad almak istedim. O ise korudu ve şayet kendisine emredeceğimi yapmazsa andolsun zindana atılacak ve küçük düşürülenlerden olacaktır. Evet.
Kale dedi ki Rabbi, Rabbim, sicnu zindan ehabbu daha sevimlidir ileyye bana. Bakın şerefli peygamber. Ya Rabbi dedi, bu kadının bu isteğini yerine getirmektense zindana atılmak zindan bana daha sevimlidir. Mimma şeyden yed'ûneni beni kendisine çağırdıkları. İleyhi bunların ve illa tasrif uzaklaştırmazsan anni benden keydehunne kurdukları düzeni. Asbu eğilim gösterir ileyhinne onlara ve akun olurum minel cahilin cahillerden. Dedi ki Rabbim zindan bunların beni kendisine çağırdıkları şeyden bana daha sevimlidir. Kurdukları düzeni benden uzaklaştırmazsan onlara eğilim gösterir, cahillerden olurum. Festecabe duasını kabul etti lehu onun. Rabbuhu Rabbi fasarafe uzaklaştırdı anhu kendisinden keydehunne onların hilelerini, düzenlerini. İnnehu şüphesiz odur. Huve o semi'u semi'tir, alimun alimdir. Rabbi onun duasını kabul etti. Onların hileli düzenlerini kendisinden uzaklaştırdı. Şüphesiz seni semi alim, şüphesiz ki sen semi alim olandır o. Şüphesiz ki o Allah semi'tir, işiten, alimdir, bilendir o. Thumma sonra beda uygun görüldü lehum onlarca min ba'di yine de ma re'ev gördükleri halde ayati ayet delilleri leyescununnehu onu zindana atmak hatta kadar hine bir süreye. Sonra delilleri gördükleri halde yine de onu bir süreye kadar zindana atmak onlarca uygun görüldü. Ve dakhala girmiştir. Ma'ahu onunla birlikte sicne zindana feteyani iki genç de. Kale dedi ahaduhuma onlardan biri inni kuşkusuz arani ben gördüm. A'siru sıkarken hamren şarap ve kâle dedi aharu diğeri öbürü inni kuşkusuz erani ben de gördüm. Ahmilu taşıyorken fevka üstünde re'si kendimi başımın üstünde. Neyi? Hubzen ekmek te'kulu yemekteydi tayru kuşta minhu ondan. Nebbe'ena Nebbi'na, bize haber ver, bi te'vilihi, bunun yorumundan. Bu gördüğümüz rüyalar nasıldır? Bunun yorumundan bize haber ver. İnna, doğrusu biz narake, seni görüyoruz. Minel muhsinine, muhsinlerden. Ve onunla birlikte iki genç de zindana girmişti. Onlardan biri, kuşkusuz ben kendimi şarap sıkıyorken gördüm. Öbürü, kuşkusuz ben de kendimi başımın üstünde ekmek taşıyorken gördüm. Kuş da ondan yemekteydi dedi, bize bunun yorumundan haber ver. Doğrusu biz seni muhsinlerden görüyoruz. Kale dedi, la ye'tikuma, size gelecek olsa taamun bir yemek, turzakanihi, rızıklandığınız, illa ben mutlaka nebbe'tukuma, size haber veririm bi te'vilihi, onun ne olduğunu. Kable önce en ye'tiyekuma, daha gelmeden zalikuma, bu mimma allemeni, bana öğrettiklerindendir. Kimin? Rabbi, Rabbimin. İnni, doğrusu ben taraktu, terk ettim millete dinini, kavmin bir kavmin la yu'minune, iman etmeyen billahi Allah'a ve hum bil ahireti, ahireti hum kendileri kafirun, inkar eden. Dedi ki size rızıklanacağınız bir yemek gelse, gelecek olsa ben mutlaka size daha gelmeden önce onun ne olduğunu haber veririm. Bu Rabbimin bana öğrettiklerindendir. Doğrusu ben Allah'a iman etmeyen, kendileri ahireti inkar eden bir kavmin dinini terk ettim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.